Arkadaşlar selamünaleyküm. İsrail uçaklarının Gazze'ye yağdırdığı bombalar yetmezmiş gibi bölgeye ABD'nin iki uçak gemisi, İngiltere'nin ise Kraliyet Donanması'na ait gemiler geldi. Bu gelen gemiler 45 kilometre kare olan Gazze'deki bir avuç Hamas güçleri olduğu için iddia edildi. Tabii ki aklı selim olan hiç kimse ABD ve onun yaveri İngiltere'nin bu bahanesine inanmadı. Çünkü bir ABD uçak gemisinin diğer taşıdığı askeri mühimmatlar dışında 90 adet F-16 veya F-35 taşıyabildiği biliniyor. Amerika'nın iki uçak gemisi ve İngiltere Kraliyet Donanması gemileriyle birlikte bölgeye yığın edilen güç değil Hamas, çevresindeki Arap ülkeleri için bile fazla. O zaman bu gemiler Akdeniz'e neden geldi? Maddeler halinde inceleyelim. 1. İsrail korkuyor. Evet, yanlış duymadınız. İsrail korkuyor. Küçücük bir kara parçasında bulunan ve kendisinden sayı ve teknoloji bakımından mukayese edilemeyecek kadar zayıf Hamas'tan korkuyor. Çünkü İsrail 1967 yılındaki 6 gün savaşında bile 800 ölü, 2563 yaralı ve 15 esir vermişti. Ve o zaman karşısında Mısır, Suriye, Suudi Arabistan ve Lübnan olmak üzere 5 devlet vardı. Şimdi ise sindirilmiş olarak gördükleri bir avuç Hamas'tan 306'sı asker, 1400 kişinin öldüğü ve 4834 kişinin ise yaralandığı Aksa Tufanı operasyonundan ve Filistinlilerden korkuyor. Korkuyor ki karşılarına çıkamıyor. Korkuyor ki kara operasyonunu başlatamıyor. O yüzdendir ki ABD ve İngiltere İsrail'e ben buradayım, korkma diyebilmek için gemilerini gönderdi. 2. Çevre ülkelere gözdağı vermek için. Hamas'ın İsrail'i bu şekilde gafil avlaması, kısıtlı imkanlar ile kısa sürede büyük sayılabilecek başarı sağlaması dünyada şok etkisi yarattı. Askeri gücü ve savunma sanayi, demir kubbe vesaire gibi teknolojileriyle övünen İsrail'in içi boş çıktı. Bu da çevre ülkelerde İsrail'in aslında çok güçlü olmadığı, doğru stratejilerle yenilgiye uğratılabileceği algısını yarattı ve acaba Hamas'a destek verip savaşa katılsak mı düşüncesini de oluşturdu. O yüzdendir ki Biden, İsrail'in düştüğü bu aciz durumdan faydalanmak isteyenlere parmak sallayarak sakın uyarısında bulundu.
3. Arz-ı Mevut için. Bu fotoğraf Yahudilerin kendilerine verildiğini iddia ettiği Arz-ı Mevut sınırlarını gösteriyor. Gördüğünüz üzere ülkemiz topraklarını da içine alan bu harita Siyonist Yahudilerin en büyük hedefi. Uçak gemileri de bence bu haritaya hizmet etmek için geliyor. Şöyle ki, tabi bu benim tahminim, İsrail ve ABD Hizbullah bahanesiyle Lübnan'a girip oradan Suriye ve Irak'taki ABD üslerine bir koridor oluşturmak istiyor. Önce koridoru oluşturacak, sonra da koridor çevresindeki toprakları parça parça bünyesine katacak. Ta ki ülkemiz sınırına ve dünyanın göreceği Müslümanların zaferiyle sonuçlanacak olan son savaşa kadar. 4. Türkiye'nin önünü kesmek için. Az önce dediğimiz gibi Amerika'nın Suriye ve Irak'ta üsleri bulunuyor. Türkiye meclis açılış gününde bombalı saldırıya maruz kalır ve saldırının kaynağı Suriye'deki PKK kampları olarak belirlenir. Türkiye de çok sert bir açıklama yaparak bundan sonra Suriye'deki PKK'nın tüm gelir kaynakları meşru hedefimizdir. Arada kalan üçüncü ülkeler çekilsin mesajını verir ve ardından F-16 ve SİHA'larla Suriye'nin kuzeyindeki PKK petrol gelir kaynaklarını dahil her yeri nokta operasyonları ile vurur ve ağır kayıplar verdirir. Amerika'da sırtını sıvazladığı YPG'ye mahcup durumda kalır ve cevaben Türkiye'nin SİHA'sını kendi üslerine yaklaştığını bahane ederek F-16'ları ile düşürür. Türkiye ise manidar bir cevap vererek yaşanan bu olay milli hafızalara kaydedilmiştir. Vakti saati geldiğinde gereken mutlaka yapılacaktır der ve operasyonlar kararlı bir şekilde devam eder. İşte yaşanan bu hadise ile ABD her ne kadar Türk SİHA'sını düşürmüş olsa bile kararlı Türkiye'nin önünü kesemeyeceğini anlar ve gözdağı mahiyetinde bölgeye uçak gemilerini gönderir. Evet, ABD'nin İsrail'e uçak gemilerini ve diğer desteklerini göndermesinin sebepleri kısaca bu şekilde. Ne yazık ki ABD ve diğer Avrupa ülkelerinin desteğini alan İsrail'in katliamları devam edeceğe benziyor. Allah Filistinli mazlum kardeşlerimizin yardımcısı olsun ve şehadetleri kabul olsun inşallah. Allah'a emanet olun.